Evet, 3-1'lik bir galibiyet var çeyrek finalde Habil abi. Kardeşinin takımını yendiniz. Neler söyleyeceksin?
Valla hakikaten genç bir takım.
Evet.
Koşan bir takım. Yağmurda <laughs> görüyorsun. Yağmurda oynamak da zor.
Evet, zor şartlarda.
Güzel bir nostalji oldu ya. Hani kardeşimize karşı oynamak karşılıklı.
Evet.
Belki de ilk defa oynamış gibi yani turnuvalarda bu kadar senedir. İyi galibiyet oldu.
Evet.
İnşallah haftaya da galip gelip finale çıkmak istiyoruz.
Tebrik ediyoruz. Baki abi, çeyrek final. Yendiniz, yarı finaldesiniz. Neler söyleyeceksin?
Valla öncelikle 4M Altın Elektriği tebrik ediyorum. Gayet dostane bir maç oldu. Valla bereketli bir firmaymış. Geçen maçta döktürdü mübarek, bu maçta.
<laughs> Yağmur.
Yağmur tabii doğal olarak onları da etkiledi, bizi de etkiledi. Biz pas yapamadık fazla ama galip gelmesini bildik. Dediğim gibi bu engeli de aştık. Haftaya kısmet olursa, Allah izin verirse Emak Mühendisliği yenip final oynamak istiyoruz.
Evet.
Tüm takımlara ayrıca bu arada iki oldu röportaj yapıyorum.
Evet.
Entes ailesine de çaycısından en tepesindekine kadar çok çok teşekkür ediyorum bize böyle bir imkan sundukları için.
Evet, Tebrik ediyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
İlgin, neler söyleyeceksin?
Vallahi ilk kez konuşuyorum turnuva başladığından beri. Hep kaptanı konuşturuyoruz.
Evet.
Nasipse finali istiyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, vallahi istediğimiz gibi futbolu başladığımızdan beri oynayamıyoruz. Eksiklerimiz oldu, şuyumuz oldu, buyumuz oldu, bahaneydi. Bugün tamdık, yine istediğimiz gibi oynayamadık ama rakip çok koşuyor, bizi çok bozdu.
Evet.
Biz onlardan bir kademe daha kuvvetli olsak da onlar bunu performansıyla, koşmasıyla falan kapattılar. Zorlu bir maç oldu. İşin açıkçası bu kadar beklemiyorduk. Daha rahat bir galibiyet bekliyorduk ama olmadı. Tebrik ediyoruz onları da. Çok iyi mücadele ettiler. Çok zorladılar bizi. Herkese teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. Finalde görüşürüz inşallah.
Tebrikler, başarılar bundan sonraki maçlarda.